19 Mart 2024. Burası Amasya, Gümüşhacıköy, Çetmi Köyü. Burada 30 Mart 2020'de cevizlere çeşit değiştirme aşısı yapmıştım. Bugün de budama yapıyorum arkadaşlar. Burayı aşısını da biz yaptık. Budamasını da biz yapıyoruz. Şimdi burada önce aradaki zayıfları şarjlı makasımızı alınca işimiz daha hızlı yürüyor arkadaşlar. Maşallah gerçekten aşılarımız güzel olmuş. Burada bu sene epey bir dolu zararı vardı arkadaşlar. Ona rağmen yine de 165 ağaçtan 650 kilo meyve almış. Allah ağzına bereket versin. Bahçe Çetmi Köyü muhtarı Müslüm Yüksel'e ait. Bunları böyle seyrettiği zaman aşağıdan da budaması biraz daha kolay oluyor arkadaşlar. Yüksek dalla. Burada budamada gaye birbirine üstüne gelen dalları almak arkadaşlar amaç. Şimdi şöyle düşünün, hani bazen diyorlar ya ceviz budanmaz diye. Peki şimdi biz bunları budamasak ne olacak? Hepsi Arap saçı gibi üst üstüne binecek. Bakın güzel de meyve var aralarda. Şimdi bu sene bu meyveler de kalacak. Ama bu meyveleri seneye seyretmezseniz arkadaşlar şunları, bu aradaki meyveler işe yarayacak meyve olmaz. Hepsi zayıf ve cılız olur. Onlar çünkü aradakilere güneş görmediği için arkadaşlar çok zayıf oluyor. Onu söyleyeyim size. Yoksa vay efendim meyveleri niye kopardın? Meyveleri niye kestin diyen arkadaşlarımız olacak. Olmama gibi şansı yok. Çünkü bunları biz sürekli yaşadığım, gördüğümüz için böyle tepkilerle karşılaşmamız %100, 99 bile değil.
Şimdi bunları da aldıktan sonra şu alttaki de alırsak arkadaşlar bunu budamak daha kolay olur. Çünkü böyle almazsan yüksek dal makasla oyalıyor biraz. Şimdi uzaktan bakmakla yanında görmek çok fark ediyor. Aziz Allah. Bir bitir Süleyman.